Diyordum biliyor musun? Bu sene bıraktım. Çünkü sana hayır gelmez. Buraya düzelttim, güzel çim yapacağım. Sadece bu gölü yaptığımızın amacı buradan balık yetiştirmek, vatandaş buraya gelip piknik yapması için yaptık. Ama maalesef vatandaş bunu istemiyor. Gümüştepe Köyü muhtarlığı olarak buranın yıkılmasını istiyorlar. Burası kendi mahkemelik şu anda.
Burası mahkeme.
Bizim buranın yani kimseye bir zararı yok. Herkes yararlanabiliyor. Balık tutabiliyorlar. Burada yaban ördekler geliyor. Bir de nesli çok az olan kaplumbağalar var. Su kaplumbağası yetişiyor. Ya amaç sadece muhtarın beni istemediği. Başka hiçbir şey yok yani. Köylüyle benim hiçbir sorunum yok. Hiçbir sorunum yok. Herkes geliyor buradan yararlanıyor. İhtiyacı olan mesela tarlasını sulayabiliyor. Ben de burada sadece kendi yoncamı suluyorum. Su olduğu zaman, olmadığı zaman zaten ilk başlangıçta burada su yoktu. Sadece bir çeşmenin suyuydu. Ben deştikten sonra buradan tabandan su çıktı. Bu muhtardan önce 4 tane muhtar devri geçti. Onlarda hiçbir sorunumuz yoktu. Bu gelince sadece karşılıklı birbirimizi istemediğimizin sebebinden olay. Masraf ederek kepçeyle deştirip hani su açığa çıktı. Kışın birikiyor bu su. Yazın kullanıyor. Buraya kendim imkanlarımla alabalık getirdim bıraktım. Su kaplumbağası nesli az olanlardan getirdim bıraktım. Çoğaldı. Şimdi burada yaşanıyor hayvanlar. Mahkeme şu anda bir ceza ödedim. Sonuç devam ediyor. Ne bileyim ben bir 3600 lira para cezası ödedik. Ne olduğunu da bilmiyorum. Neymiş? Hazineden bir 6 metreye geçmişik. Geçtik de sana cebimize koymadık. Halen duruyor yerinde. Sadece buranın suyundan hayvanlar da içiyor. Yabani hayvanlar kışın geliyor. Tatlı su olduğu için ördek olsun, angıt olsun. Yani her çeşit hayvan gelebiliyor, yararlanıyor bu sudan yani. Kimseye bir zararı yok benim gördüğüm kadar yani.
Siz niye devam ediyor o zaman mahkeme?
Vallahi süreç yıkılması için devam ediyor. Hepsi o kadar. Başka bir şey yok yani.
Siz ne olmasını istiyorsunuz yani?
Ya bizim bu arada dursun, bu kimseye bir zararı yok ki suyun. Zararı varsa ben yıkayayım yani.
Bak koyun geliyor, mal geliyor, buradan su içiyor.
Yok abi.